Efendim, Almanya'dan gelen değerli Ercan Bey'e dönüyor. Sözü kendilerine veriyorum. Efendim, e, Profesör Doktor Anıl Çeçen Bey de havalanından buraya doğru hareket ediyorlar. Yetiştikleri zaman kendileri de az da olsa dinleyeceğiz. Şimdi söz efendim Ercan Bey'de. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Ee, şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor ama sizlere her şeyden önce beni dinlediğiniz için öncelikle Sayın Doktor, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e, değerli konuklara, değerli bacılarıma çok çok teşekkür ederim. Ayrıca biz gurbetçiler, Almancılar diyelim daha bir caizse, oradaki vatandaşlarımızın sevgi ve saygılarını, hürmetlerini de getirdim. Bunu da bir borç biliyorum sizlere söylemek. Sizlere konuşmamı Almanca yapacağım. Değerli arkadaşım tercümesini de yapacak. Ama sonuçta çok kısaca da olsa bir sonuç bildirgesi sizlere sunmak istiyorum. Dinlediğiniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Das nationale Wirtschaftsmodell ist mit seinen Grundlagen, Wirkungsmechanismus nicht als ein Illusionismus-System zu aufpassen, sondern geht von realen Bedingungen aus den Versuch, innerhalb dieser ein angemessenes Modell für die Gesellschaft zu verwirklichen. Alle ökonomischen Modelle auf der Welt versuchen, Menschen hervorzubringen, die deren System die Komfort waren, und diese waren bisher hierbei zu einem Punkt erfolgreich. Diese brachten eine bestimmte Klasse Wohlstand. Aber auf diese Welt kämpften Millionen von Menschen gegen Armut, Hunger und Krieg. Genau diese Modelle sind bedeutungsweise keine dem Menschen angemessene Lösungskonzept sein. Die Kapitalisten anschauen die Ressourcen als begrenzt, aber die Bedürfnisse und Menschen als unbegrenzt aufgepasst. Vertieft, vertieft die Abgründe zwischen unseren Gesellschaften im Laufe der Zeit immer mehr. Trotzdem, dieses System vorhandenen Ressourcenkampf ein Teil Menschheit, wie oben erwähnt, gegen Armut und Hunger. Die Ursachen für Krieg, der Konflikt und diese Welt haben im Grunde ökonomische und politische Ursachen.
Es ist ohnehin schön, und dass das Sozialismus-System kaum mehr eine Spur auf der Welt geliebten ist. Aber man kann beobachten, dass es die früheren großen Sozialismusstaaten auf dem Wege sind, die großen Kapitaliststaaten Gegenwart zu werden. Sie sind zu Gefügen geworden, in denen billige Arbeitskraft gemeinsam mit Warenproduktion ohne Qualität einhergegeben. Das vorgelegte nationale Wirtschaftsmodell stellt mit dem samt seinen Werten eine These war, aus ökonomischer und soziales, sozialischer Sicht eine gerechte Rechtsforderung und gewährleistende, Ruhe, ruhige Gesellschaft zu erschaffen und beabsichtigt. Das bedeutet die Anhebung der Löhne aller Individuen und auf ein bestimmtes Niveau als Minimum wird ein Niveau akzeptiert, das einem die Fortführung des Lebens gewährleistet, wobei man auf keinen anderen angewiesen ist. Im nationalen, nationalen Wirtschaftsmodell beabsichtigt die Annäherung und der sozialen Gerechtigkeit sowohl soziale Gerechtigkeit wie auch das steigende Wachstum. Denn in Armut lebenden Menschen unterstützen bedeutet gleichzeitig den Kaufmann des Industriellen des Unterstützen. Es wird eine Gegebenheit schaffen, in denen Ressourcen und das Geld nicht monopolisiert und sind, alle jeder gelangen kann und jeder sich alle leisten kann. Sowie und frei Umlauf des Geldes eine Grundlage für Menschen bedeutet und die Gegenzug zu Projekten produzieren können, die bieten das Modell für die individuelle Möglichkeit. Ein Ziel von vielen ist, dass es Geld auf Zustand gebracht wird und das ohne Gestörungspreis von allen gleich besitzt werden kann. Auf diese, diese Weise kann der Handel einer Gesellschaft ständig lebendig gehalten werden, somit und kann ein Zusammenleben zwischen, zwischen in den Individuen einer Gesellschaft geschaffen und das auch gegen, gegenseitig das Vertrauen und Ordnung und Eintracht basiert. Das nationale Wirtschaftsmodell beabsichtigt ein gutes Wohlstandsniveau, das vorschriftlich ist, von der Abhängigkeit rettet und das Nation selbst genug und über das Hand und Hand arbeiten mit den Ressourcen und des Volkes Geschaffen wird. In diesem bedeutet ökonomische Abhängigkeit eine ständige Abhängigkeit nach außen und der Verurteilung der Knechtschaft und, und den großen Kapitalismus Menschen. Aus diesen Gründen wurde beabsichtigt, mit den und uns umgehenden Kräften, mit den uns umgehenden Ressourcen, mit unserem Glauben, mit Herz, Hand in Hand und nationales Wirtschaftsmodell zu verwirklichen. Es steht in ein reales Wirtschaftsmodell, das Glück, Wohlstand und Gerechtigkeit teilen beabsichtigt. Es ist ein Wirtschaftsmodell, das Armut und Hunger beenden kann und politische Unruhe verhindern. Die möchte kurz und knapp und Selbstvertrauen gewinnen. Lasst uns in kommenden Generation ein gutes Last hinterlassen.
Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaletinden İktisat danışmanı Doktor Ercan Gül'ün az önce sunduğu tebliğin tercümesini aktarıyorum. Bu model yoksulluğa son verecek bir ekonomik modeldir. Milli Ekonomi Modeli dayanakları ve işleyiş mekanizmalarıyla başlı başına bir sistem olan hayallerden değil, var olan gerçeklerden yola çıkarak bunlara uygun bir modeli toplum hayatına geçirmeyi amaçlamıştır. Dünyadaki tüm ekonomik modeller kendi sistemlerine uygun insan yaratmayı amaçlamış, bunda da bir yere kadar başarılı olmuşlar. Belli bir zümreye refah sağlamışlardır. Ama dünyada milyonlarca insan yoksullukla, açlıkla, savaşlarla mücadele etmektedir. Zaten dünyadaki sorunların temelinde ekonomik bozukluklar yatmaktadır. İşte bu modeller ne yazık ki insana özgün bir model değildir. İmkanların sınırlı, insan ihtiyaçlarının sınırsız olduğunu savunan kapitalist anlayış, gün geçtikçe toplumlar arasındaki uçurumları daha da derinleştirmektedir. Sosyalist sistemde de belli bir toplumun egemenlik anlayışı yatmaktadır. Bu sistemlerde var olan kaynaklara rağmen insanlığın bir bölümü daha önce de ifade ettiğimiz gibi yoklukla ve açlıkla mücadele etmeye devam etmektedir. Yeryüzünde meydana gelen savaşların, çatışmaların temelinde ekonomik ve siyasi sebepler yatmaktadır. Zaten bugünkü dünya düzeninde sosyalist sistemden eser kalmamış gibidir. Ama eski büyük sosyalist devletler bugünün büyük kapitalist devletleri olma yolunda hızla ilerliyor.
Ucuz iş gücü, kalitesiz mal üretimiyle birlikte devamlı insanı sömüren bir düzen haline gelmişlerdir bu sistemler. Ortaya konulan milli ekonomi modeli tüm değerlere hem ekonomik yönden hem sosyal yönden uygun, adil, hakkını tam alabilen, huzur dolu, refah dolu bir toplum hazırlamayı amaçlayan bir tezdir. Toplumu oluşturan bireylerin tamamının belli bir gelir düzeyine çıkartılmasıdır. En azından kimseye muhtaç olmadan hayatını devam ettireceği seviye asgari hedef olarak kabul edilmiştir. Milli ekonomi modelinde sosyal adalet yaklaşımı hem sosyal adaleti hem de sürekli büyümeyi hedeflemektedir. Yoksul insanı desteklemek dolaylı olarak tüccarı, sanayiciyi desteklemek anlamına gelmektedir. Kaynakların ve paranın tekelleşmesini engelleyerek herkesin ulaşabileceği, her şeyi alabileceği bir ortamın oluşmasını sağlamaktır buradaki amaç. Paranın serbest dolaşımı, proje karşılığı herkesin üretim yapabileceği bir zeminin oluşturduğu gibi bireylerin yeteneklerinin açığa çıkmasına da imkan sağlar. Paranın maliyetsiz ve herkesin eşit sahip olacağı bir hale getirilmesi amaçlardan en önemli bir tanesidir. Böylece toplumdaki ticareti devamlı canlı tutabilecek, bireylerin güven içinde, huzur içinde beraberce yaşamalarını hedeflemektedir. Milli ekonomi modeli ülkemizi daha da ileri götürecek, bağımlı olmaktan kurtaracak, kendi kendimize yetebilen öz kaynaklarımızla milletle el ele vererek, çalışarak, mücadele ederek daha iyi bir refah seviyesine getirmeyi amaçlamaktadır. Zaten ekonomik yönden bağımsız olmamak, devamlı dışarıya bağımlı olmak, büyük kapitalist güçlerin boyunduruğunda yaşamaya mahkum olmak demektir. Bu yüzden kendi öz gücümüzle, kendi öz kaynağımızla, inancımızla, yüreğimizle el ele vererek milli ekonomi modelini gerçek hayata geçirmeyi amaç edinmemiz gerekir. Milli ekonomi modeli huzuru, rahatı, adilce ve bölüşmeyi isteyen gerçek bir ekonomik modeldir. Bu model yoksulluğa ve açlığa son verebilecek, toplumdaki siyasi kirlenmeyi de engelleyecek, kısaca bize özgüvenimizi kazandıracak, gelecek nesillere iyi bir ülke bırakmayı amaç edinen bir ekonomik modeldir.
Birkaç kelime de son size söylemek istiyorum. Bizler uzun yıllardan beri, ben şahsım adıma konuşuyorum, yaklaşık olarak on sekiz seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Burada İstanbul Üniversitesi'ni bitirdikten sonra yurt dışında master imkanı yapmamı buldum. Saarbrücken Üniversitesi'nde iktisadi, işletme iktisadi üzerine e, okudum ve orayı bitirdim. Şu anda kendi bölgemde hem politika alanında il meclis üyesiyim hem de serbest meslekle uğraşmaktayım. Bizler e, Avrupa'dan yaşadığımız süreç içerisinde onların bize bakışlarını daha rahat görmekteyiz. Oradaki yaşayan insanların bizler hakkındaki düşüncelerini, fikirlerini, e, neler hissettiklerini daha iyi anlayabilmekteyiz.
Onların son zamanlarda işte bu son süreç içerisinde bizlere anlatan Avrupa Birliği hadisesini biz bizler orada daha farklı şekilde yaşadık. Bizler hakkındaki fikirlerini esefle karşıladık. Tiksintiyle, özür dilerim, okuduk, gördük orada. Avrupa Birliği'nin kurtuluş olarak görenler şu andaki politikacılarımıza buradan e, gerçekten üzüntüyle onları karşılıyorum. Kurtuluşun Avrupa Birliği olmadığını, kurtuluşun kendi insanımızda olduğunu, sizlerin olduğunu, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın olduğunu bilmelerini istiyorum. Orada bazı şeyleri de kanıtladık. Mesela son bu Avrupa Birliği müzakerelerinde bizlere dediler ki burada ucu açık. Ucu açık denildiği zaman hiçbir şey anlaşılmıyor. Vatandaşımız bilmiyor. Bize doğru Türkçeyle anlatılmıyor. Sayın Abdullah Gül'ün Dışişleri Bakanımızın, buradan isim veriyorum ama özür dilerim. Hani olmazsa olmaz gitmeyeceğiz değil mi diretmeleri, rest çekmelerini gördük. Ama gerçekte bunların bize yirmi senede değil, otuz sene değil, yüz senede olacağını alsa inanmıyorum. Gerçekte kurtuluş kendimizde, kendi insanımızda, kendi ekmeğimizde, kendi imanımızda, kendi inancımızda var. Bizim için Avrupa Birliği, Kafkaslar, kardeşlerimiz, büyüklerimiz. Demin yemekte Sayın Doktor, Profesör Doktor Rızvan Bey'le görüştük. Çok acı bir şey söyledi. Gerçekten içim sızladı. Sizler bizim önderimizsiniz, ağamızsınız dedi. Kendi öz Türkçemizde. Ağaların, ağamızın bize önder olması lazım, destek olması lazım. Şef olması lazım. Ama sizler bunu yapmıyorsunuz dedi. İşte şef, işte insan, işte güç, işte inanç. Hepimiz buradayız. Sağ olun, var olun. Almanya'da yapılan son seçimlerden sonra e, gelen Hristiyan Demokrat Partiler ülkeyi kurtarmak amacıyla bir takım e, reformlara giriştiler. Reformların en başında Türkçesiyle söyleyeyim, vergileri arttırmak, zengine daha fazla destek olmak, alt tabakadaki insanların çöküşünü belirlediler. Bu süreç içerisinde gördüğüm kadarıyla Almanya'nın bitişi bu. Almanya'nın çöküşü. Onun haricinde Fransa'ya bakıyorsunuz. Fransa'daki bugün olaylar bizler daha rahat görüyoruz oradaki insanları. Sosyoekonomik olaylar. Fransa'nın bugün zamanında sömürge olan ülkelere, Cezayir'e, Fas'a, Afrika'daki ülkelere olan diyet borcu ödemek için zamanında ses çıkarmaması, bunlara sosyal güvenlik haklarını vermemesi, ekonomik özgürlüğünü vermemesi, din özgürlüğünü vermemesi. Fransa'daki patlayan olayların sebebi budur. İtalya'ya baktığımız zaman son dönemde Berlusconi döneminde ekonomik kriz baş göstermektedir. Ülkedeki e, insanların sokaklara taştığını televizyondan biz orada daha rahat görmekteyiz.
Bu yani kurtuluşun bence milli ekonomi modeli olacağını kendim gayet kanıksadım ve okudum. E-mail'den Sayın Osman hocamın, Hasanoğlu hocamın bana e-mail'e gönderdiği Milli Ekonomi Modelini yaklaşık olarak tam seksen defa okudum. Kısa ve öz konuşmak istiyorum. Affınıza da sığınıyorum. Hepinizin yorgun olduğunu da biliyorum ama değerli büyüklerimin de tek kurtuluş yolu, tek kurtuluş yolu, tek çıkış yolu bu ülkemizin daha ileriye gitmesi için hep beraber el ele vererek, hocamızın etrafında kenetlenerek bu politikayı, bir milli modeli sarmamız lazım. Artı bu milli modelin sonucunda milli siyaset modeli de gelecek. Buna da inanıyorum. Gelecek bizim, bizlerin, sizlerin, hepimizin. Buna inanıyorum ben. Sizlere saygılar sunuyorum. Değerli büyüklerime, hocalarıma ve bacılarıma her şeyden önce hayırlı akşamlar diyorum. Allah razı olsun.
Evet, çok değerli, saygıdeğer misafirlerimiz, katılımcılarımız, Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nin bu ilk gününün son oturumunu da çok değerli genç ilim adamı, Almanya'daki kardeşimiz, gurbetçi değil, Almanya'daki kardeşimizden dinledik.